Bilgin, Nana çok zor durumda, ne yapacağız?
Hastalık bu Kulina. Eğer Simge sahtekarlık yapıyor olsaydı ortaya çıkardı. Buna bir şey yapamayız.
Biliyorum, biliyorum.
Yani oyun oynuyor olsaydı doğruluk çiçeğini kullanırdık, olup biterdi.
Doğruluk çiçeği mi?
Evet. Mürekkep çiçeğini ararken kurşun ona rastlamış, yanında getirmiş.
Ne olursa olsun Nana için bir şey yapmak istiyorum.
Burnunu sokmazsan ölürsün zaten. Ama sen burnunu sokarsan ben de fena sokarım.
Seninle bir gün Fransa'ya gidelim mi?
Ne yapacağız orada?
Hiç, gezeriz. Hem orada Aşıklar Köprüsü varmış. Aşıklar Köprüsü'ndeyken eğer tam on ikide sevdiğini öpersen o da sana aşık oluyormuş. <laughs> Orası romantik aşıklarla dolu bir yermiş.
E madem oyuncak olduğumuz için aşkı yaşayamıyoruz, biz de başkalarının aşklarına tanıklık ederiz.
Evet. <laughs>
Aşıklar Köprüsü ha? Peki, güzel.
Buraya gelmekle çok iyi yaptın Nanacığım. Yoksa Hakan sana daha çok kinlenecekti.
Seni var ya seni.
O öyle yılan bir kadın ki Hakan'ın yanında sana iyi davranıyor. O gider gitmez seni çileden çıkartıyor.
Sana verdiğim sözü tutamadım Kulina. Onu bu kadar severken Simge'yle karı kocacılık oynamasına seyirci kalamadım. Beni anla.
Anlıyorum canım, anlıyorum. Dur bakalım, biraz sabır. Gün doğmadan neler doğar.
Hakan'la Simge'nin aşkını hızlandırmanın zamanı geldi.
Ah.
Onlar gerçekten evlenirse aşkını yitiren Nana neden dünyaya gidip insan olmak istesin ki? Bey, bey, ucu, ucu, bey.
Evet. Şimdi her şeyi hatırlıyorum sanki. Of, güzel bir rüyadan uyanmış gibiyim. Gir.
<laughs> Güzel kızım, müsaade var mı?
Gel Şakire teyze. Biraz önce her şeyi hatırladım. Ne Hakan'ın karısıyım ne de o çocuklar bizim çocuklarımız. Oysa ne kadar mutluydum bir bilsen Şakire teyze.
Madem o kadar mutluydun, buraya bitmek zorunda değil, cicim benim.
Hmm, nasıl yani?
Hafızanın yerine geldiğini bir tek ben biliyorum, öyle değil mi?
Evet.
O halde bunu kimseye söyleme. Aynen devam et.
İyi ama bu oyuna nereye kadar devam edebilirim ki?
Fransa'ya kadar.
Fransa'ya mı?
Evet, evet kızım, Fransa'ya. Sen köprü üstü aşıklarını biliyor musun?
Köprü üstü aşıkları mı?
Köprü üstü aşıkları, evet. Köprü köprü. Yani ne yapıp edeceksin? Fransa'ya tatile gideceksin onunla. Onu köprünün üstünde öpeceksin. Ve sonsuz aşk.
Ya peki ama yalanım ya ortaya çıkarsa?
Hayır, çıkmaz. Benim çok yetenekli tiyatrocu bir arkadaşım var. Doktor gibi onu göndereceğim dedim ya. Kızım, sen hiç merak etme.
Hı.
Bu plan tutacak. Güven bana.
Ay Şakire teyze inşallah. Sonra da dile benden ne dilersen. <laughs>
Ay kızım, sen mutlu ol yeter. Bunu çok hak ediyorsun. Maşallah, maşallah, maşallah.
Ay.
Ey,
E, e, Şakire teyze kahveni içsene. Hı? Hadi.